Erkek balığının yaptığı o kabarcıklar rastgele bir heves değil, küçük bir biyolojik mühendislik harikasıdır. Doğada erkek üreme zamanı geldiğinde suyun yüzeyine köpükten bir yuva kurar. Buna kabarcık yuva denir. Balık ağzından hava alır. Bunu tükürüğüyle kaplar ve yüzeyde tutunabilen baloncuklar üretir. Tükürük önemli. Baloncukların hemen patlamamasını sağlar. Yani adam bildiğin yapıştırıcı kullanıyor. Bu yuvanın amacı yumurtaları korumaktır. Çiftleşmeden sonra dişi yumurtaları bırakır. Erkek onları tek tek toplar ve bu kabarcıkların içine yerleştirir. Sonra iş daha da ciddileşir. Erkek günlerce yuvanın altında nöbet tutar. Düşen yumurtayı ağzıyla alıp tekrar yukarı koyar. Akıntıdan, diğer balıklardan ve mantardan korur. Babacanlık seviyesi efsane. Ama işin ilginç kısmı şu. Ev akvaryumunda hiç dişi yokken bile erkek kabarcık yapabilir. Bu genellikle cinsel olarak olgun olduğunu, ortamı güvenli algıladığını, stres altında olmadığını gösterir. Yani kabarcık yapmak, burada yaşanır, burada aile kurulur demenin balıkça versiyonu.